Herkese merhaba. Bugün kuru dolma yapıyoruz. iki adet büyük boy soğanı yemeklik doğrayıp pişirme kabına aldım. Üzerine bir su bardağı zeytinyağı ilave edip soğanları pişiriyoruz. Soğanlar pişerken bir çay kaşığı limon tuzu üzerine yarım kahve fincanı suyu döküyorum. Erimesi için bekletiyorum. Soğanları biraz pişirdikten sonra bir baş soyup doğradım sarımsağı ilave ediyorum. iki üç dakika daha pişiriyorum. Kavrulan soğan üzerine iki yemek kaşığı biber, bir yemek kaşığı domates salçası ilave ediyoruz. iki dakika daha kavuruyoruz. Üzerine iki buçuk su bardağı yıkadığım pirinci, bir tatlı kaşığı nane, bir yemek kaşığı sumak, kırmızı toz biber, karabiber, bir miktar pul biber, hazırladığımız limon tuzunu, bir yemek kaşığı nar ekşisi, yarım su bardağı su, bir miktar tuz. Salçalar çok tuzlu olduğu için tuzu kontrol ilave edeceğim. Ekleyip karıştırıyoruz. Kapağını kapatıp iki dakika çok kısık ateşte demlendiriyoruz. İçimiz hazır. Kenara alıp soğumaya bırakıyoruz. Kuru malzemeleri haşlamak için suyumuzu kaynatıyoruz. Kaynayan suyun içine kuru patlıcanlarımızı atıyoruz.
Patlıcanlarımızı haşladık. Bu şekilde kabuğu hafif soyulmaya başlayınca hemencecik çıkartıyorum. Süzgeç alıyorum. Toplamda yedi dakika haşladım. Ocağımızın altını kapattık. İçine biberlerimizi atıyoruz. Şu şekilde bastırıyorum. Kapağını kapatıp kendi sıcağında yumuşaması için bekletiyorum. Biberlerimizi on dakika kaynar suda beklettik. Onu da süzgeç alıyoruz. Kuru sebzeleri iyice soğuması için bekletiyoruz. Harcımız soğudu. Kuru sebzelerimiz soğudu. Şimdi doldurmaya başlıyoruz. İlk önce patlıcanlardan başlıyorum. Bir parmak kalacak şekilde dolduruyorum. Şu şekilde bir parmak kaldı. Kapatıyorum. Tenceremi bu şekilde hazırlayıp diziyorum. Aynı şekilde biberlerimizi dolduracağız. Biberlerimizin yarısına kadar dolduruyoruz. Şu şekilde kenarlarını düzeltip böyle bastırıyorum. Tenceremizin dibine patlıcanlarımızı diziyoruz. Üzerine biberlerimizi diziyoruz. Üzerine ağırlık yapacak bir şekilde bir tabak yerleştiriyoruz. Farklı bir şey de olabilir. Ben üç tane tabak koyuyorum. Açılmasını tamamen engellemek için şu şekilde bastırıyorum. Şimdi sosumuzu hazırlıyoruz. Bir tatlı kaşığı biber salçası, bir çay kaşığı limon tuzu, bir miktar tuz, bir miktar su ilave edip karıştırıyoruz.
Yemeğimizin üzerine döküyoruz. Tabakların ağır olması gerekiyor, yoksa açılıyorlar. Kenardan döküyorum. Dolmalardan bir parmak aşacak şekilde su dolduruyorum. Suyumuz dolmaları bir parmak açtıktan sonra ocağa alıyorum. Kapağını kapatıp önce yüksek ateşte göz göz oluncaya kadar kaynatıyorum. Kaynadıktan sonra ocağın altını kısıp pişiriyorum. Dolmamız pişti. Göz göz olduktan sonra otuz beş dakika kısık ateşte pişirdim. Üzerindeki tabakları alıyorum. Tabağımızı alıyoruz. Bol ekşili, bol lezzetli kuru dolmalarımız servis hazırdır. Siz de bu tarifi yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize, ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.